Sayın Ali Koç'un bir açıklaması olacak. Ahmet Selim Kul yanlış hatırlamıyorsam kulüp televizyonunda.
Evet.
Fenerbahçe TV'de bir açıklama gerçekleştirecek. Hafta boyunca ana gündem maddesi Vitor Pereira takımda kalacak mı gidecek mi deniyor ama camia içerisinde de bu konu çok fazla konuşulmak istenmiyor diye bir algı var. Çünkü çok zor bir derbi mücadelesi bekliyor Fenerbahçe'yi.
Yani
Ahmet bu arada haberini yaptı Erdem Bitik.
Tabii.
Tek gündem Galatasaray derbisi diye.
ilk gün dedik bu arada bunu.
İlk gün dedin.
Aynen.
Herkes gönderildi dediğinde o yüzden gönderilmedi çıkacak belli ki zaten. Ahmet çok emin.
Hı hı.
O nedenle tebrik etmek gerekiyor. Çünkü biz ilk gün bu yana...
Gene de ne olur olmaz burası Türkiye.
Yok biz söyleyelim seni topa sokalım da.
<laughs> Yok burası Türkiye, burası Fenerbahçe.
Ama sanki ilk söylediğin cümle milli ara var, derbi öncesinde biraz daha suları durultmak için bence Başkan Ali Koç bu konuşmayı yapacak.
Ya bütün şimdi şöyle kamuoyunun gündemiyle gerçekten Fenerbahçe yönetiminin, Fenerbahçe'nin içerisindeki camianın da demeyelim, camia da bu konuyu tartışıyordu ama yönetim, futbol takımı temelinde bu konu gerçekten gündeme gelmedi. Tabii ki büyük takımlarda üst üste kötü sonuçlar alındı mı hoca tartışılır, farklı şeyler olur ama Fenerbahçe'de bu milli arada bir teknik direktör değişikliği gündeme gelmedi. Yarın Başkan Ali Koç dörtlü açıklamalar yapacak.
Hı hı.
Dörtlü olmasının sebebi de 7.30'da da takım antrenmana çıkacak. Hani bugün neden olmadı diye düşünebilir taraftarlar. Yani takıma orada hemen aslında bir mesaj verecek ve burada hem teknik direktöre sahip çıkacak hem takıma desteğini ortaya koyacak başkan. Yani şu an kulüpteki gündemi aslında Fenerbahçe camiasına da yansıtmak istiyorlar. Tek gündem derbi parolasını, tek gündemin derbi olduğu hissiyatını taraftara da aksettirmek istiyorlar. Bu tonda konuşmalar, açıklamalar bekliyoruz. Tabii birçok <clears throat> farklı beklenti var. Muhakkak başkan kulüp içi siyasetle ilgili de açıklamalar yapacaktır. Kendisine yönelik bugün mesela eski başkan adaylarından Hulusi Belgün'ün şampiyon olunamazsa olağanüstü kongre yapılsın çağrısı oldu. Farklı eleştiriler var, farklı taraftardan tepkiler var.
Tüzükte buna engel bir şey var mı?
Pankart yok.
Olağanüstü kongreye.
Yok yani isterse başkan götürebilir kongreye ama şu anda tabii ki Fenerbahçe bunların hiçbirisini konuşmayacak. Yarın başkanın da amacı bu.
Hı hı.
Tamamen rotayı derbiye çevir. Yani kendilerinin öyle takımı prim olsun, yönetici gidecek, başkan gidecek. Hani sürekli bu hafta derbi dışında bir şey konuşulmayacak. Bu doğrultuda da yarınki açıklamalar olmasını bekliyoruz. Bir de şunu söyleyeceğim. Tabii takım içerisindeki futbolcularla hoca arasındaki bir, hep söylüyorum yani sene başındaki durum yok, açıldı mesafe, ilişkilerde sıkıntı var. Bunun da düzelmesi için tabii ki adımlar atılacak. Yani dışarıdan bir müdahale gerekir bazen. O dışarıdan müdahale de yönetim oluyor.
Hı hı.
Bu müdahale de bu hafta gelecek yani.
Ne gibi? Çok pardon.
Yok, ben söylediği üzerinden gidecektim.
Çok meraklıdır.
O benden daha meraklı. <laughs>
Ne gibi?
Topçularla konuşulacak, hocayla konuşulacak, hocaya güven verilecek. Bazı tabii ki Samandıra'da bu haftalık kurallar gelir. Antrenman öncesi sonrası toplanma saatleri bir kemerler sıkılacak. Derbiye böyle o derbi sıkması deriz ya, o hani sıkılır böyle her şey. Onu tam anlamıyla yaşayacağız.
Olağanüstü hal.
Ya çok şey konuşuluyor ama işler kötü giderken düşmanınız artar ya.
Tam aslında doğru.
Bu kulüp ya da takım için söylemiyorum. Bu bireyselde de böyledir.
Tabii.
İşinizi kaybedersiniz, dost bulamazsınız etrafınızda. Şimdi Vitor Pereira geldiği gün oynatacağı oyun ya da nasıl bir performans sergileyecek Fenerbahçe'den daha çok ya Van Persie'yi yönetememişti. Şimdiden Mesut Özil'i yönetemeyecek diye zaten önceden, aylar öncesinden haberler başlamıştı.
Çıkmış budu. Hayır, demek ki doğruymuş bu arada.
Bu doğru mu yoksa böyle bir algı da mı oluşturulmaya çalışılıyor? Sen kulüp içinden bilgileri de alıyorsun, takımı da yakından takip ediyorsun.
Ya yok şu. Evet.
Gerçekten böyle bir atmosfer var mı takım içerisinde?
Harika sordum bu arada.
Ben hep bu konuda
Çünkü doğru Ahmet bunu söylemişti ama.
Sercan, bugün benim de sana çok zor sorularım var ona göre.
Evet.
Ve ilk Fener'i konuşuyoruz.
Bak Beşiktaş'a deyince Yunus abi nasıl güldü arkadan bir kez daha.
<laughs> Şunu söylemekte fayda var. Hep de bunu söylüyordum. Aralarında özel bir münakaşa bir şey yok ama Mesut gibi oyuncular oynamadı. Her zaman da oynamak ister ve oynamadığı zaman da mutsuz olur. Mutsuz olduğunda da bu birikim arttıkça doğal olarak bu mutsuzluk seviyesi artar.
Hı hı.
Yani şimdi Pereira ile Mesut arasında sorun var mı dediğinde ne sorunu? Yani bir olay mı, bir şey mi? Hani bir kaşına gözüne böyle bir şey yok. Ama Mesut çok az oynadı. Hani ilk 11'de başladığı maç sayısı.
O sorun sadece Mesut oynamak istiyor.
Ya burada Pereira değil konu.
Kayserispor maçından sonra kendisine ait istatistikleri retweet etmesi biraz daha bunları su yüzüne çıkardı.
Evet. Ama şimdi Pereira beğenmesi.
Aynen.
Aynen. Yani şöyle yani hoca Pereira değil de X bir kişi olsaydı, Mesut aynı süreleri alsaydı aynı şeyler yaşanacaktı.
Yapardı.
Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Başından beri de bunu anlattım.
Ama kadere kısmete bakar mısın?
Şimdi
Mesut, o Mesut. Araları iyi değil belli zaten. Son saniyede geldi Kayseri maçında penaltıyı bıraktı.
yani ben sana bir şey söyleyeceğim.
Eğer hayır
Van Persie ile
Mesut değil başka biri atsa belki kaçma ihtimali var mıydı? Çok kuvvetliydi zaten, maç içinde yaşandı.
hayır.
Kader kısmet işte geldi o Mesut kurtardı Pereira'yı ve bence yenilse gönderilmesi çok kuvvetli olurdu değil mi?
Kurtardı Pereira'yı. Bak ben bu olayların kralını diyorum. Van Persie Pereira'da yaşadım. Gerçekten problemliydi. Bundan daha fazla kavga yaşanıyordu aralarında. Abi en sonunda Van Persie gol attı, Pereira'ya sarıldı. Hoca futbolcu ilişkileri böyle yani. Oynatmadın mı? Biliyorsun.
Ama Mesut attı, sarılmadı. Bak fark var.
Hayır o da o hemen olmadı. Sonradan sezonun sonuna doğru oldu. O öyle o olaylar sıcakken olmadı.
Tabii bu arada 2-2 biten bir maç var. Yani Fenerbahçe'nin 2-2'ye sevinme durumuyla galibiyet sevinmesi farklı.
Ya öyle bu futbolcuyla hoca, bak futbolcuyla hoca kötü dersin. Fener Galatasaray'ı yener, ardından bir takımı daha yener, şey yener, Mesut yener, koşar sarılır.
Tabii tabii. Orada haklısın.
Bu işler böyle ama ben hep şunu söyledim.
Orada haklısın.
Sen de hatırlarsın, siz de hatırlarsınız. Fenerbahçe'nin böyle şeylerle bu sezon uğraşacak vakti yok. Mesut da Pereira da Artık hangisindeyse hata bunu yönetim çözecek. Bu işi çözecekler ve ya Pere var, şurada var.
Bir hata da yok aslında ki bence. Teknik direktörün o kararı bu doğrultuda ki bence oynamalı mı Mesut?
Şurada var.
Pek tabii ki oynamalı ama hocanın kararı ne yapacak?
Bak Pereira sezon başında şey sorduğumuzda hani geçmiş dönemden çıkardığın dersler ne diye sorduğumuzda bir iki şey söylemişti. Söylediklerinden biri de buydu. Ben Pereira'ya karşı çok fazla ön yargımı kaldırmıştı o. Bazen demişti Türk oyuncularla ilgili baba gibi davranmanız gerekiyor. Duygusal oluyorlar. Yeri geldi mi babacan davranmamız, baba gibi davranmanız gerekiyor demişti. Bunu diyen adam takım içerisinde bunu yapacak. Ne oldu da yani bunu tespit ettin, davranışına mı dökemiyorsun ben anlamıyorum. Sadece Mesut değil. Sosa son maçta süre almadı ya.
Evet.
Ya Antep maçının yıldızı, adam sanatçı gibi takımı yönetmiş. Yok rakip zayıfmış da bilmem, futbolcular buna bakmaz ki. Haksız mıyım? O maçta o kadar iyi oynayan adam. Ya Rossi geldiğinden beri en çok şans verdiğin adam niye son maçta süre almadı? Bu futbolcu bak Pelkas'ı oyundan alıyorsun 45'ten önce olabilir. Bunda bir şey yok. Ya bırak bir terisi olsun, soyunma odasında konuşursun. Niye gidip adamın daha hiddeti üzerindeyken konuşur?
Takım içinde böyle bir durum var mı? Şimdi Fenerbahçe'nin bir futbolcusu olarak düşünelim kendimizi.
Var.
Orta seviye bir oyuncu olarak düşünelim. Mesut Özil gibi bir isim geldi. Mesut'la da oynamak istersiniz ya da Mesut Özil'le büyümek isteyen oyuncular da vardır.
Lafını böleyim mi? Lafını böleyim mi? Konya maçını geçen hafta da anlattım. Konya maçında Mesut'un kadroda olmaması takıma yansıdı. Ya bunu tabii ki somut bir şekilde kanıtlayamam. Yani çünkü hani bunlar psikolojik konular ama ya yansıdı, yansıyor. Mesut o takımda bazılarının çocukken izleyip de hayalini kurduğu formasını aldığı adam.
O yüzden söyledim yani orta seviye derken kendini göstermek isteyen oyuncular Mesut Özil gibi, işte Pjanic gibi bu tip büyük yıldızlarla, önemli oyuncularla oynadıkları zaman kendilerini büyütebilen isimler.
Aynen öyle. Yansıyor.
Bu yüzden Mesut Özil'in sahada varlığı da oyuncu bakışı açısından da önemli.
Ya rakip takımlar geçen bir tane takımda olmuştu. Hangisi bilmiyorum. Maç sonu herkes fotoğraf paylaşıyor ya, rakipler de paylaşıyor. Herkes Mesut da paylaşmış. <laughs> Herkes aynen ikili mücadele.
İkili mücadele anlarını paylaşmışlar.
Ya ben hocaya da saygı duyuyorum. Tabii ki onun tercihleri de önemli ama bu konu artık çözülmeli. Derbiye de bu zaten derbiye de şu tek yumruk çıkma şeyin altında bunların hepsi yatıyor.
Mesut çıkacak mı 11'de Galatasaray derbisinde?
Gerçekten konuşmak için erken. Hani daha antrenman başlamadı bile.
Peki tamam. Taktik antrenman olmadığı için. Sen olsa oynatır mısın ilk 11'de?
Ben de erken, daha 2 hafta var maça Sercan. Karar vermezdim şu an yani.
Şimdi milli arada ona da bakacağız.
Evet. Son Tisserand'ı da söyleyeceğim bu arada.
Bir grafikte hazırladık. Tabii Tisserand'ın ona da gelecektim.
Bugün
Çünkü milli kadrolar açıklandı, milli takım kadroları açıklandı. Tisserand sakatlığı dolayısıyla milli takım kadrosundan çıkartıldı.
evet.
Bu sakatlık derbiye kadar gider mi ya da daha uzun süreli bir sakatlık mı? Son durum nedir o konuda?
Evet, dizinde ağrı var. Aslında diz bölgesi hassas ama benim öğrenebildiğim kadarıyla tabii yarın bir Samandıra'ya da gidip tedavi olması da şey. Benim öğrenebildiğim kadarıyla derbide oynamasına engel bir durum olacak gibi gözükmüyor çok fazla ama biraz antrenman kaçıracaktır öyle gözüküyor.
Hı hı.